Selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere hem dizi izleyip hem İngilizce öğrenebileceğiniz en iyi dizileri listeledim. Videoya geçmeden önce like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi listeye geçelim. Herkese iyi seyirler. Videoya geçmeden önce size ufak bir tavsiyem olacak. Eğer ki sadece dizi izleyerek İngilizce öğrenmek istiyorsanız mutlaka gündelik hayatta geçen diziler izleyin. Umarım en kısa zamanda istediğiniz seviyeye gelirsiniz. Şimdi hemen videoya geçelim. Sam on sekiz yaşında otizm hastası bir gençtir. Kendi yaşıtları gibi yaşama arzusu olan Sam, bağımsızlık arayışı içindedir ve artık bir kız arkadaşı olsun ister. Terapisti kişisel sorunlarını aşmasında Sam'i heveslendirirken annesi çocuğun büyüdüğünü kolay kolay kabul etmez. Sam'in babası ise annesinin aksine onun kendisini bulmasında yardımcı olmaya çalışır.
That's what everyone says. Sometimes I don't know what people mean when they say things.
Sam, people on the spectrum date, you know.
Girls don't really notice me at all, and I'm not great at picking up signals.
She's smiling right at you.
Çocukluk arkadaşı olan Monica ve Rachel, Monica'nın abisi Ross, Ross'un üniversiteden oda arkadaşı Chandler, Chandler'ın ev arkadaşı Joe ve Monica'nın eski arkadaşı Phoebe. Geçmişleri bir şekilde bir yerde kesişen bu altı arkadaşın yedikleri içtikleri ayrı gitmiyor. Müthiş bir mizah ile dostluk bağlarının iç içe geçtiği dizideki karakterler on sezona yayılan hikaye boyunca izleyiciyle birlikte büyüyüp olgunlaşıyorlar.
This is not even a date. It's just two people going out to dinner and not having sex.
Sounds like a date to me.
Los Angeles'ın güneyindeki yoksul bir kenar mahallede yaşayan dört yakın gencin başından geçenleri anlatmaktadır. Her biri hayattaki yerini bulmaya çalışan bu dört genç arkadaş liseye başlamalarıyla beraber büyük bir sınavın içerisine girmektedir.
Reinvention.
Mamacita.
Goodbye romance, hello drama. Bitches be bonkers.
Dizide yer alan başrol karakteri Ted Mosby ve ailesi iki bin otuz yılında yaşamaktadır. Çocukların babalarına nasıl tanıştıklarını sormaları üzerine Ted Mosby, tanışma hikayelerini anlatmak için oldukça uzun bir yol seçer. Anneleriyle nasıl tanıştığını anlatmaya başlamasıyla başlayan dizi genel olarak Ted ve arkadaşlarının geçmişte yaşadıkları ve başlarından geçen olayları anlatmaktadır.
I'm ready. Where is she? I think I'd make a damn good husband because that's the stuff I'd be good at.
Leonard ve Sheldon adlarında iki arkadaşın oturdukları apartmanda yan dairelerine yeni bir komşu taşınıyor. Adı Penny olan bu komşu güzeller güzeli bir sarışın. Üstelik maceralı bir ilişkiden daha yeni sapasağlam ayakta çıkmıştır. Penny zekaları gereğinden fazla ilerlemiş ancak kızlar konusunda oldukça geri kalmış. Bu yeni iki komşusuna hayat hakkında öğretebileceği bir şeyleri olduğunu düşünmekte. Yaşanacak olanlar da zaman içinde onun ne kadar haklı olduğunu gösterecektir.
Not trying to have sex with her. Oh, good. Then you won't be disappointed. All I'm saying is that this party is...
Evet dostlar, listemizin burada sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.